Öncelikle merhabalar. Sorumuza bakalım. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragrafın ilk cümlesi aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Paragrafı okuyalım. Üç Şehitler Destanı Türk Edebiyatı'nın yapma destan örneklerinden biridir. Türk Edebiyatı'nda yapma destanlarda uzun soluklu ve Kurtuluş Savaşı'nı temel alan kahramanlık öğelerinin ağır bastığı anlatım belirleyici özellikler olarak görülür. Yapma destanlar doğal destanlardan farklı olarak bir sanatçı tarafından yazılmış eserlerdir. Yapma destanlarda doğal destanların coşkulu söyleyişi ve doğadan aktarılan benzetme unsurlarıyla yapılan anlatımı yer alırken sanatçı tarafından kurguda ve söyleyişte yeniliklere de yer verilebilir. Yapma destanlarda doğal destanlarda olduğu gibi olağanüstülükler, insan ve toplum gerçekleri, insanlık durumları işlenir. E şöyle baktığımızda ikiden ayrılabilir. Belki de biraz üçten ayrılabilir. Neden ikiden ayırıyoruz? Çünkü Üç Şehitler Destanı Türk Edebiyatı'nın yapma destan örneklerinden biridir demiş. Burada bitirip sonra yeni bir paragrafla beraber yapma destanların özelliklerini sıralamış olabilir. Mesela e, Türk Edebiyatı'ndaki yapma destanlar uzun soluklu devamını getiriyor. Sonra doğal destandan farklı olarak sanatçı tarafından yazılırlar. Yeni bir özelliği. E, doğadan aktarılan benzetmelere yer verilir. Dörtte olana bakıyoruz. Yeni bir özellik. Olağanüstülüklere yer verilmesi beşte yeni bir özellik. O yüzden ikiden ayırabiliriz paragrafımızı. O yüzden B şıkkı mantıklı. Yapılan cevap doğru. Yani bir parçada belki e, üçten ayrılabilir ama Türk Edebiyatı'nda yapma destanlarda uzun soluklu ve Kurtuluş Savaşı'nı temel alan kahramanlık öğelerinin ağır bastığı anlatım belirleyici özellikler olarak görülür. İkiden ayrılması daha mantıklı. Çünkü şöyle mesela üçten ayırırsak doğal destanlar işte sanatçı tarafından yazılmış eserlerdir. Bunun ardına bunu kanıtlayacak şeyler sunmalı. İşte doğal destan ve yapay destan farklarını daha çok anlatabilirdi. Tam tersine ikide de üçte de dörtte de beşte de hepsinde bir özellik vermiş. O yüzden bunun tamamına bir paragraf dememiz çok daha doğru olur. O yüzden cevap iki.